Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yirmi bin beş yüz olduk arkadaşlar. Mortis'in aksesuarını çıkarttık. İkinci aksesuarını. İşte arkadaşlar. Bu Mortis mi? Heh. İşte arkadaşlar. yirmi bin beş yüz oldum videosuna özel de klanımı kurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu bence. Herkesi beklerim arkadaşlar. Cidden söylüyorum. Kupa kasan, kanalıma abone olanlar, herkesi kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Küfür kesinlikle yasak. Kıdemli hediyemizdir. Klanın girişini de yükselteyim bakalım. Şöyle arkadaşlar, şunu da gerçekten güzel bir şekilde şu kalsın. Arkadaşlar gerçekten çok güzel klan oldu. Kulübüme herkesi bekliyorum. Arkadaşlar neden kulüpten ayrıldım? Kulübe zaten ayrılacaktım. Kulüp kurmak için işte. Siz de çok istediniz. Bir de kulüp kurucusuyla biraz tartıştık. Zaten barışınca büyük bir ihtimal gene gideceğim arkadaşlar. Barışana kadar buradayım. Barışmaya da bile yanlış anlaşılmadan dolayı bir tartışma oldu. Ben de ayrıldım. Onun için ayrılmadım tabii ki de. Söz verdiğim için ayrıldım. Kulüp gelişirse kesinlikle kalacağım. Aa, istediğim kupaya gelmezse barıştığım an gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kulübüme kesinlikle beklerim. Bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı da unutmayın. yetmiş iki abone olduk. yüz abone yolunda ilerliyoruz. Bay bay.